Arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Zirve Savaşı'nda diğer oyuncuların nasıl sunucu değiştirerek daha fazla puan kastığını sizlere göstereceğim. Bunun için bize lazım olan bir adet cihaz ve bir adet V P N uygulaması. Cihazımız değişiklik gösterebilir ama kullanacağımız V P N sadece Speedify. Bu Speedify adlı V P N Asya sunucusu için geçerli. Biliyorsunuz bizim kendi saatlerimiz hafta içi ve hafta sonu değişiklik gösterebiliyor başladığı saatleri. Ancak bizimkinden bir önceki olan Asya sunucusu. Daha erken girebilmek için Asya sunucusunu tercih etmemiz lazım. Asya sunucusunda herhangi bir ping sorunu yaşamadan bize Zirve Savaşı oynatabilecek olan V P N Speedify isimli V P N'dir. Şimdi cihaz değişiklik gösterebilir dedim. iPad,